İster gönlümüzden geçenler olsun, ister mesela yolda yürürken herhangi bir şekilde gözümüz bir harama takılmış olsun, İlk andaki halden sorumlu değiliz. Ama onu alıp, onu karıştırınca birbirine, yani böyle bir daha oraya bakınca nedir bu, neyin nesidir, niye böyledir deyince kendi irademizle yapmış olduk. İrademizin dışında olanlardan sorumlu değiliz. Kendi irademizle yaptıklarımızdan sorumluyuz. İradeyi Allah vermiş. O iradeni Allah'ı tefekkür etmekle, etmekte kullanman gerekirdi. Yok, o iradeni, o düşüncelerini, fikirlerini başka şeylerle, başka yerde kullandıysan elbette ki sorumlu olmuş olursun. Sorumluluk iradeye bağlıdır. Kendi irademizle yaptıklarımızdan sorumluyuz, iradesiz olanlardan sorumlu değiliz. Durup dururken şeytan bir vesvese verebilir. Saçma sapan bir şey olabilir. Hatta bazen bu küfür bir şey de olabilir. Ondan sorumlu değiliz. Ama onunla meşgul olduysak sorumluyuz. Mutlaka bir mümin şeytanın verdiği vesveseden tiksinir, tiksinmelidir. Tiksinmiyorsa sorun var. Tiksinmiyorsa gönül vesveseye boğulmuş demektir. Gönül çöplüğe dönmüş demektir. Orada iman ona itiraz etmiyor demektir. Onun için vesveseden, o ilk andaki şeyden sorumlu değiliz ama kendi tavrımızdan, vesveseye karşı olan tavrımızdan sorumluyuz. Eğer biz de onu alıp kabul ettiysek, şeytanı kabul ettik. Şeytana gönlümüzü açtık, ona onu davet edip gel dedik. Bundan sorumluyuz. Yok, ondan tiksindik ve onu, ondan yüz çevirdik. Kovduk onu. Estağfurullah dedik. Sana sığınırım ya Rabbi dedik. Auzu besmele çektik. Ondan sorumlu değiliz. Böyle bir kul, evet, iman sahibi bir kuldur. Şeytan işini yapıyor. Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Şeytan takva sahiplerine, takva sahibi Allah müttakilerin velisidir, veli kuldur. Şeytan takva sahiplerine vesvese verdiğinde basiret kesilirler. Onun şeytandan olduğunu hemen anlarlar. Hemen basiret kesilir. Hemen köpeğin havladığını hemen fark ediyor. Hemen tavrını alıyor. Hemen tiksiniyor ondan. Hemen reddediyor. Taviz vermiyor. Veli, müttaki bak yine vesvese veriyormuş. Vesvese veremediği bir yer var mı? Var. Gönül huzura varınca, gönül huzurda durunca. Huzura varması başka, huzurda durması bambaşka bir şeydir. Şeytan oraya varamaz. Orada nefsin işi olmaz.
Evet. Kendi irademizle olanlardan sorumlu, olmayanlardan sorumlu değiliz.
Efendim mesela vesvese işitti, ondan tiksindi, tekrar vesveseyi vermeye devam etti. Hani bir daha onunla uğraşmaya devam etti. Yine aynı şey geçerli değil mi efendim?
Hiç, hiç fark etmiyor.
Yani o tiksindince, beğenmeyince, ben bunu kabul etmiyorum ya Rabbi deyince.
Tabii. Tabii. Yüz çevirip dinlememeye çalışması gerekir.
Evet. Evet.
Ciddiye almaması gerekir. Vesvese olduğunu bilmesi gerekir.
Teşekkür ederim.